İsmim Bülent Öztekin. Hasbahçe Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde dört yıldır görev yapmaktayım. Allah beden eğitimi öğretmenliğini nasip etti. Ve işimi severek yapıyorum. Yoğun sporcuyla katıldığım branşlarda belediye araçlarını kullanıyoruz. Ama işte bilyalı tornet yarışmaları gibi az sporcuyla katıldığımız yarışmalarda kendi aracımla götürebileceğim zaman ben bu şekilde bunu tercih ediyorum. Bu mutlaka derece elde etmek amaçlı da değil. Bu branşlarda katılım sağlamak bile, o duyguyu tatmak, o heyecanı yaşamak bile bence öğrencilerim açısından bir kazanım. Ben son derece verimli buluyorum. Gençlerimiz için bu tip organizasyonların daha fazla kurumlar tarafından da yapılmasını arzu ediyorum.